Sonuç, selektif olmayan beta agonistleri kullandığımız zaman adrenalin gibi, izoprenalin gibi taşikardi ve hipertansiyon ya da hipotansiyon, yani kan basıncı değişikliklerini görmemiz daha büyük olasılık. Efedrin oral yoldan kullanılan bir madde biliyorsunuz. Karma etkili bir madde. Hem direkt hem indirekt etkileri var. Bu da güçlü bronkodilatör bir madde ama vazokonstrüktör özellikleri var. Kan basıncını yükseltebiliyor. Ee, efedrin ilginç bir madde. Ee, önceleri <clears throat> antitüsif etkisi nedeniyle çok kullanılmış bir madde. Fakat özellikle yaşlı hastalarda uykusuzluk yapması nedeniyle e, efedrinin kullanım şekli değişmiş. Şunu fark etmişler ki efedrin aslında iyi bir doping ilacı. Çünkü bu e, psikomotor fonksiyonları arttırıyor, fiziksel aktiviteyi arttırıyor. E, bu nedenle efedrin kullanımına sınırlama getirilmiş. Bu e, dolayısıyla efedrin daha çok e, uykuyu kaçırmak için diyelim kullanılan maddelerden bir tanesi. E, adrenaline göre etki süresi daha uzun. Sadece profilakside daha çok tercih edebiliyoruz. En önemli problemi hipertansiyon hastalarında kullanımı sakıncalı. Ksantin türevlerinde teofilin, aminofilin, diprofilin gibi maddeler var. Bunlar arkadaşlar daha çok fosfodiesteraz tip üç ve dördü inhibe ederek etkilerini gösteriyorlar. Vücutta fosfodiesteraz enziminin on dört tipi var, onu söyleyeyim. Burada bizim için önemli olan fosfodiesteraz tip üç ve dört inhibisyonu. Ee, tip üç bronş düz kaslarında daha çok bulunuyor. Tip dört ise inflamatuar hücrelerde yer alıyor. İkinci etkisi adenozin reseptör blokajı. Biraz önce söylemiştik. Adenozin bronkokonstrüktör bir madde. Şimdi <clears throat> dolayısıyla e, güçlü bronkodilatör etkiye sahip. En çok sorulan sorulardan bir tanesi bunların klinik etkileri arkadaşlar. Klinik etkilere bakacak olursak e, bronkodilatasyonun yanı sıra mukosiliyer klerensi de arttırdığını görebiliyoruz. E, burada çok önemli bir nokta dikkat etmemiz gereken, solunum merkezini uyarıyor bu ilaçlar. Bu çok önemli. Solunum merkezinin uyarıcı etkileri nedeniyle özellikle prematüre bebeklerde yeni doğanda sık kullandığımız ilaç gruplarından bir tanesi. Yine K O A hastalarında diyafram kasılmasını güçlendirebiliyor. Bu da <clears throat> dikkat edilmesi gereken bir başka nokta, dispneyi azaltıyor. İki tane soru bakın. Birincisi solunum merkezinde uyarılma. İkincisi de diyafram kasını güçlendirerek e, K O A'lı hastalarda dispneyi azaltması.